Merhaba, bu anlatacaklarımı daha önce yazıya dökmüştüm çünkü kameranın karşısına geçecek cesareti kendimde bulamıyordum. Hala çok zorlanıyorum fakat yeterince etkileşim alamadığım için bu şekilde daha etkili olabileceğini düşündüm. Yazıyı görmeyenler için 17 yaşındayım ve İzmir'de yaşıyorum. Babam madde bağımlısı ve ulaşabileceği son raddede şu anda. Devletten yeterince destek göremediğimiz için sosyal mecrayı bir çıkış yolu olarak gördüm. Biri 5, biri 8, biri 16 yaşında olmak üzere 3 tane kardeşim var ve biz ailece daha fazla yıpranmak istemiyoruz. Babamın gördüğü halüsinasyonlar gün geçtikçe artıyor ve daha tehlikeli biri oluyor. Biraz bahsetmek gerekirse meleklerle konuşabildiğini, büyücü olduğunu, sihir yapabildiğinden bahsediyor bize. Ve en önemlisi madde bağımlısı olduğunu asla kabul etmiyor. Hasta olduğunu asla kabul etmiyor. Kimsenin canı yanmadan bu olayın bir çözüme kavuşmasını istiyorum artık. Biz daha önce evsiz de kaldık. Annem babam tarafından şiddet de gördü. Sabaha kadar rahatsız da edildik. Dilimin varmadığı, burada anlatamadığım bir sürü şey yaşadık ve hepimiz psikolojik olarak çökmüş durumdayız. Babama zamanında zorunlu yatış kararı da çıkarttık ama gereği sağlanmadı. Elektronik kelepçesi var ama bir şekilde atlatmayı başarıyor. Bu ülkede madde normalleştiği için, madde satıcılarının ya da kullanıcılarının suçlu olarak görülmediği için ben bunları yaşamaya devam ediyorum. Ama artık yaşamak istemiyorum. Benim isteğim kesinlikle maddi istek değil. Sadece sesimi yeterince duyurabilmek ve yetkililerin artık olaya el atmasını istiyorum. Yani en azından tehlikede olduğumuz anda çağırdığımız polislerin bizi ciddiye almasını istiyorum diyeyim. Çevremden ya da ailemden birine zarar gelmeden evvel bu işin artık sonlanmasını istiyorum. Her şeyi tüm saydamlığıyla anlatmama rağmen hala yansıtmakta zorlanıyorum. Umarım kendinizi benim yerime koyabiliyorsunuzdur ya da koymaya çalışıyorsunuzdur. Çünkü ileride bunu yaşayan siz de olabilirsiniz. Ve umarım beni az da olsa anlayabilir, destek çıkabilirsiniz. İyi günler dilerim.